Sen termometre al.
Say- Saygılı olun arkadaşlar.
Ayak foto. Slenderman ikinci ev. Selamünaleyküm.
Tarot kart.
Amına koyayım, güçsüz feneri almışım. <laughs>
Evet, buradaki şalter nerede?
Aa şöyle bir bug vardı aga. Buradaki yatağın üstüne çıkarsan bu sana şey yapamıyordu.
Siktir lan.
Hayal sana gelemiyordu. Yeminle böyle bir şey vardı.
Şaltere.
Denesek mi lan bir? Merak ettim. Tütsüyle buraya gerek aga, tamam mı?
Bak ışık yaksanıza, çok karanlık bak.
Ama
Slenderman'i sikeceğiz. Aa kamera.
ana kemik.
Slenderman insan öldürüp ayağını sikmiş.
Keyli kanka.
Oh.
Oyda garaj Garage'de saklanacak yer yok. Garage'ye uğramayın. Slenderman saldırısında.
Bodrum'a bakmadınız mı?
Bodrum'a niye bakalım?
Şalter şalter orospu çocuğu.
Geri zekalı şaltere. Mal mısın oğlum sen? Şalter açık ya.
Açık mı? Oh.
Aga benim gibi tarot cart keçi seçek. Keçek geç.
Ah.
Şş. Aga tarot cart burada gelin. Burada çekek.
Ne güzel buluyoruz hayaleti be.
<laughs> Etkileşim vermiyor ki hayalet.
Evet. Kedinin.
Geri zekalı seni. Ne ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı?
<laughs> Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar, Slenderman'i görüyoruz. Ben buradan kamerayla video çekiyorum.
Çekme çekme mal.
Ölürsek son sözüm otuz bir.
Geldi.
Adam hala çekiyor, adam hala çekiyor.
Hala çekiyor mal ya. Geri zekalı.
<laughs>
Lan bırak bir bırak bırak.
Ya bana dead geldi de.
Ne?
Dead geldi aga.
Öldün mü?
Hayır. Şu feneri kapayın Allah rızası için.
Arkadaşımız Slenderman'e karşı içeride kaldı.
<laughs> Sen buradan fotoğrafı çekebiliyorsun.
Video çekelim kendisine. Çekemiyorum.
Allah çok yakın.
Evet.
Geldi geldi geldi. Kaç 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 geliyor. Lan geldim al.
Arka... <gasps>
Bitti.
<laughs>
Bitti. Bitti.
Oğlum Slenderman geldi.
Evet, arkadaşımız çok ballı, baldan göt olduğu için kurtulmayı başardı.
Bu arada hızlı bir
Altıma sıçtı.
Altına sıçmış.
hayalet değildi bu.
Aha. Eli var aga.
Aa parmak izi var, çekiyorum fotoğrafı.
Eli var.
Aa!
El var aga el.
Ağlamak istiyorum.
Şuraya koyamıyoruz ya.
Kırabiliyoruz mu lan buna?
Ya sen mal mısın? Hayaleti kızdırıyorsunuz aga.
Kızsın lan. Yavşağa bak. Ben gideyim izleyeyim aga siz. Akın Pro'yu içeri gönderdik.
Dur ben bir kafa kamerası alayım.
İzleyicilere.
Kafa kamerası al, biz senden izleyek. Bir de tütsü al.
Kafa kamera.
Bir de tütsü al aga.
Sen de git lan.
Tamam ben de gidiyorum.
Piçe bak.
Gel tütsü aldım ben de.
Arkadaşını yanlış bırakma.
Tütsü al bir de. Tütsü alsana birader.
Aga şunları da al, şunları da al.
Bende önemli eşyalar var.
Tütsü al tütsü.
Başka bir şey alamam.
Lan tütsü al tütsü.
Evet, Akın Pro bende önemli eşyalar verdi de.
Lan termometreyi niye taşıyorsun? Mal zaten dondurucu soğukluk olsa anlıyoruz.
Evet, Akın Pro izliyoruz. Akın Pro.
Canını versin.
Saldırıyor saldırıyor.
Evet, hunt attı.
Allah. Bekle burada.
Ya bu işi hangi gerizekalı açtı?
Bakalım Akın Pro yaşayabilecek. Akın Pro o duvardan sağdaki duvarın içini görebiliyor.
Onları satayım.
Evet.
Kaç kaç.
Akın Pro kutuya bakarak gidiyor.
Oo, hızlandı. Hızlandı.
Aa!
Evet, ışığa bakıyor Akın Pro.
Ananı satayım.
Kaç.
Oğlum çok hızlandı bu. Niye hızlanıyor? Abi. Koş. Öldüm ben. Çok hızlandı.
Aa! Evet, Akın Pro'nun hayaletle şeyini izliyoruz.
Hayır ya.
Evet, Akın Pro galiba içine cin girdi. <gasps> Akın Pro'nu öldürdü.
Lan oğlum hızlanıyor sonradan
Aga öldük ya.
<laughs> Berke Pro da öldü.
ya.
<laughs>
Akın Pro ölmedi. Akın Pro da mı öldü?
Öldüm aga ya.
Akın Pro da öldü. <laughs>
Oğlum bu kaç saniye anlıyor yavşak.